Yüreğimin kapısını çarpıp gittin ya, sanma çok şey değişti. Yine her sabah güne seninle yol alıyorum. Birlikte geçiyoruz karşıdan karşıya. Sımsıkı tutuyorum ellerini. Sen yeşil ışıkta geçenlere yine sövüyorsun. Bir tebessüm peydah oluveriyor dudaklarımda. Çekiştiriyorum ellerini. Sus, kavga etme, ne olursun diyorum sessizce. Ama seviyorum, seviyorum sövüşünü bile. Yol boyu nerede bir çiçek görsen koyuveriyorsun avuçlarıma. Gözlerimden taşıyor o an sevinç ışıltıları. Sen bu çiçekten daha güzelsin diyorsun ya. Dünyaları serseler önüme dönüp de bakmam bir kere. Yürüyoruz yol boyu, el ele. Bende soluklanıyorsun. Kim bilir, belki de ben öyle sanıyorum. Bu kadar ezberler miydim seni yoksa? Sen Hazirandın, ben Aralık. Birimiz yaz, birimiz kış. Kışa yaraşır yüreğim hiç olmadı benim. Sen de tüm mevsimler toplanmış. Mevsim sendin, Çınar ben. Her mevsime dayandım.
Şimdilerde ne çok yağmur yağıyor yüreğime. İnsan boğulurmuş kendi selinde. Ama ne tuhaf, ölmüyorum, ölmüyorum. Kedi gibi dokuz canlı mıyım ne? Düşlerden de düşeli çok oldu. Her yanım yara bere. Nasıl da vurdun tam kalbinden mutluluğu? Hangi köşe başında tutuldu sevda şimdi? Kim tuttu? Hangi kadının avuçlarında? Benim yerime kim mutlu? Gözyaşlarımda demleniyor hüzün. Ben eskiden sevmezdim bu kadar çayı iki gözüm. Geceler kefen gibi sarıyor. Yazılmamış şiirler yığılmış yüreğimde. Deli fişek sözcükler birbirini vuruyor. Her yara kendi içine kanar. Kanadıkça, kanadıkça kanıyorum. Ve kimse görmüyor kanamalı gün batımlarını. Ellerim acıyı silmeye yeter mi? Kuşlar bile mahzun dallarında. Bu Temmuz akşamında yüreğimin sahilinde bir çocuk ağlıyor. Ağda çırpınan bir balık kadar çaresizim. Gitgide ağırlaşıyor gözyaşlarım ve oyuldukça oyuluyor içim. Gözlerinin izi silinmiyor geceden. Acılarım kaybolmuyor. Her dem tenimin altında. Deniz kokulu gözyaşlarımda yakamozlar. Gece pırıltılı gözlerinde son uykusuna yattı. Bana bugün bir çelenk yolla. Süsle çınar yapraklarıyla. Ağırlaşıyor gitgide gece. Kahpece öldürüldü mutluluk. Kahpece. Kefeni mi? Gece.